20 yıldır iktidardalar ama hiçbir sorunun sorumluluğunu üstlenecek basireti, dirayeti, samimiyeti, dürüstlüğü göstermiyorlar. Kendilerini şimdi neyle aklamaya çalışıyorlar? Ukrayna Savaşı çıktı. O nedenle küresel piyasalarda kriz var, dünya çapında kriz var. Enflasyon sadece bu ülkenin değil, dünyanın bir gerçekliği diye kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Peki o zaman soralım. 31 Aralık gecesi tarihin en büyük zamları yapıldı. O zaman Ukrayna Savaşı var mıydı? Verimli tarım arazilerini ağır maliyet nedeniyle ekilip biçilemez hale getirip üreticiyi, çiftçiyi tasfiye ederken, yerlerine ithalat vurguncularının önünü açarken Ukrayna Savaşı mı vardı? 3 yıl önceki tanzim satış kuyruklarında Ukrayna Savaşı mı vardı? Askıda ekmek kampanyası sırasında Ukrayna Savaşı mı vardı? Kendisine fazlasıyla yeten bir ülkeyi dışa bağımlı hale getiren bu iktidardır.